Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Kahramanmaraş Yeni Sanayi Bölgesi. Çağdaş Oto'da arabamızın bakımını yaptırdık. Arabamız Nil yeşili. Şimdi yavaş yavaş ustamıza doğru yaklaşıyoruz. Bu Mehmet ustamız. Mehmet Usta, ne var ne yok?
Allah'a şükür Yusuf abi, sen nasılsın?
Çok şükür bir yaramazlık yok.
Ey Allah'ım iyilik versin abi.
Arabamıza elektronik ateşleme taktırdık arkadaşlar.
Evet, arabamıza elektronik ateşleme takıldı.
Dispiratör.
Dispiratörü takıldı. Bobin takıldı. Aracımıza 10-40 yağ koyduk.
Bütün bakımlar yapıldı arkadaşlar.
Bütün bakımları yapıldı, evet. Arabamızın çalışması falan çok güzel. Arabamız bir vites arttı.
Bir vites güç olarak attı arkadaşlar. Klima var özellikle. Klima da daha çok hissettiriyor kendisini.
Evet.
Benim için fark etmiyor benzin, gaz.
Çalıştır oğlum.
Sadece bir sekman sesi geliyor. O da
Aracımız sabahları soğukken bir marşla çalışması çok güzel.
ben de duyuyorsunuz şıkırtısını belki büyük bir ihtimal motordan.
Evet.
Antifrizini
Aracımız daha önceden sahte antifriz koyulduğundan dolayı pistonlarda ve şeylerde, sekmanlardan gelen sesler var. Onlar da motor tamirine girecek araç.
duydunuz mu arkadaşlar? Bir de hararet çok aşırı derece yükselme yapıyordu. Onun da kalorifer peteğini yeniledik. Normalde petek sağlam gibi duruyor ama yüke bindiği zaman motor suyu detaylı göndermiyor ön tarafa. Geri çıkışlarda sıkıntı yaptığı için sağ olsun Mehmet Usta da yeniledi. 10 numara 5 yıldız oldu.
Hepsi yenilendi. Tüp tesisatına kadar hepsi tertemiz oldu araçta, aracımızda. Evet.
Sadece ses geliyor arkadaşlar. Başka bir sıkıntımız yok. Her yeri yenilendi. Emin bir klimayı açsana. Klimayı açtığı zaman motor da zorlanmaz oldu arkadaşlar. Önceden zorluyordu, şimdi zorlanmıyor. Duydunuz sesini.
Yok, klimamız falan her şey devrede.
Motor klima devreye girdiği zaman zorlanmıyor. Önceden distribütör, orijinal distribütörü zorluyordu. Şimdi zorlamaz hale geldi. Düzelebindi yani. Kapatabilirsin Emin.
Bu da bizim Emin ustamız. Emin Usta kaçar. Evet arkadaşlar. Arabayı da komple bir bakıma girecek sonra. Size hayırlı günler, hayırlı işler. Allah herkese kolaylık versin. Mehmet Usta, burası neresi? Tanıt kendini.
Buraya Yeni Sanayi Sitesi, 1. Çarşı, No 143. Çağdaş Oto, Mehmet Usta.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş.
Hayırlı işler, hayırlı günler abiler.